Çoğu şey aslında etrafımızdakiler, onlar mutlu olsun diye, işte o bu şu birileri mutlu olsun diye, toplumda yaşama kuralları, toplumun işte bir arada yaşama kuralları, işte aile kuralları, arkadaş kuralları, iş kuralları falan falan kurallar kurallar. Bu kurallar zaten gerekli olan şeyler. Kurallar olmasa düzenli bir yaşamda zaten olmayacak, olamayacaktır. O yüzden evet, çok önemli bu kurallar. Ama senin de yaşamda işte benim atıyorum Gülsen kurallarım var. Öbürünün Ahmet kuralları var, Mehmet kuralları var falan falan var da var. Herkesin kuralları var. Şimdi yaşamda şu dönem, özellikle bu dönem ben ileri gitmek istiyorum, değil mi? Ben diye bir şey var burada. Ben ileri gitmek istiyorum. Yolumu da buldum. İleri de gideceğim. Karşıma kim çıkarsa Allah yarattı demeyeceğim. Önceden bir çocuk oyunu vardı. Önüme gelene bir tekme. Öyle bir şeydi değil mi? İşte önüme de gelene bir tekme. Ama faydalanacağım da ondan. Etinden, sütünden, parasından, enerjisinden, gücünden, pozitifliğinden, hepsinden de faydalanacağım. Sonra önüme gelene bir tekme de diyeceğim. Çünkü ben yolumda yürüyorum. Bir de böyleleri var. Beni ötesi ilgilendirmiyor arkadaş deyip yoluna devam ediyor, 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 ediyor. Ama senin çok güzel enerji alanında içine ediyor, senin de içine ediyor, yaşamının da içine ediyor. Sonra çektirip gidiyor, değil mi? Ne oldu? Hani benim bir alanım vardı? Birileri o alana girdi. Girmesine müsaade edildi. Demek oluyor ki onun alanını kendi alanımdan daha yukarıda gördüğüm için ya da fark etmediğim için ya da benim zaten öyle bir savaşım olmadığı için zaten yaşıyorum canım ne var ki dediğim için öyle bir savaştan ya da öyle bir dıgıdık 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 şeklinde giden bir koşturmacadan, enerji savaşından, enerji alma vermesinden, işte ileri gideceğim, kendi yaşamımı kurtaracağım gailesinde olmadığım için fark edemeden birileri bu savaşta seni dıgıdık dıgıdık alıyor, yiyor, tüketiyor, posanı bırakıyor, kendi dıgıdık dıgıdık devam ediyor. Sen Ya benim yaşantım, benim hayatım, benim enerjim, benim alanım ne oldu ya diye kala kalıyorsun. Yani neymiş? Senin yaşantın, senin hayatın, senin alanın aslında en önemlisiymiş. Sen içinden geçip gitmelerine bile böyle baka kalmışsın. Allah Allah, benim öyle bir savaşım yok ki, koşturmacam yok ki. Ne oluyor yahu? Ne oluyor? İşte o dönem bu dönem. Sen ne oluyor derken birileri bir şeyler yapıyor. Ve sen ruhun bile duymuyor. Senin ruhun bile duymuyor. İşte onlardan korunmak. Onları fark etmek. En azından kendi alanıma zarar vermemek istiyorsam bu kalbimin sesini, kendi sesimi, yaşamımın bana yol gösterecek olanın sesini duymak zorundayım. Kendi sesimi duymak zorundayım. Kendi yaşamımı, kendi yolumu, yürüdüğüm yolu bilmek zorundayım. Bir başkası bana söylemeyecek bu yolu. Ben kalben hissedeceğim. Bak, beni şey olarak algılamayın. Gulsen bir varlık var, yaratılmış, buna verilen bir yol var. Bu yolu Gulsen bilmek zorunda. Başkasının söylemesine gerek kalmadan bilmek zorunda. Hangi yolu yürümem gerektiğini seçmek zorundayım. Seçmek zorunda. X, Y, Z kuşaklar hepsi bilmek zorunda. Hepimiz bilmek zorundayız. En azından öğrenmeye çabalamamız gerekiyor. Çaba sarf etmek zorundayız.